Yaklaşık beş metre boyundaki dalgalar gece boyunca sahili dövdü. Denizle karanın birleştiği ilçede Cide ile Bartın arasında ulaşımın sağlandığı D sıfır on karayolu sular altında kaldı. Dev dalgalar kaldırım taşlarını yerinden söktü. İlçe elektrik verilen ana trafoya ise gelen deniz suyunu engellemek için ekipler gece boyunca mesai harcadı. D sıfır on karayolunda güvenlik önlemi alan karayolları, iş makinalarıyla sürüklenen kaldırım taşları ve denizden sürüklenen kaya ve çakıl taşlarını temizledi. İlçede yaşanan fırtınanın bıraktığı hasar gün ağarınca gün yüzüne çıktı. İlçede birçok evin bahçesinin sular altında kaldığı görülürken D sıfır on karayolunda bulunan yola ise denizden taşların sürüklendiği görüldü. Ekipler fırtınanın etkisinin silinmesi için çalışmalarını sürdürüyor.